Aa, yandım.
Ben Air Jordan giyen Godzilla ile arkadaş oldum.
Oo.
Bu gece bana gelmen gerekli.
Gitti bak canımın içi atladı.
<laughs> Şimdi kaybettiğim aşklar.
Ruhumu söndürmeye başlar.
Ömer sana video atacağım, izle şimdi, tamam mı?
Tamam.
Aşk şarkısı yazmamaya yemin etmiştim.
Şimdi kaybettiğim aşklar.
Allah Allah.
Söndürmeye başlar yeniden.
<laughs>
<laughs>
Oh, hiç beklediğim bir tepki vermedin ama yine de komikti ya. Ben sesini duymam yetiyor o şarkının kanka.
Nasıl?
Aklıma direkt video geliyor. O kadar komik ki video ki. Ömer şimdi bir şey itiraf etme vakti geldi. O videodaki adam aslında benim.
Ruhumu söndürmeye
Haydi.
Sırtıma dövme yaptırdım bir de. Görmek ister misin sırtımda?
Hepsi bu video için miydi peki?
Evet, hepsi o video için. Sırtımdaki dövmeyi görmek ister misin?
Vay be. Ya sana kalsın bence, sen içinde bir şeyler yaşamışsın.
Ama görmen lazım. Tek taraflı olmaz.
Nasıl tek taraflı olmaz?
Yani sırt dövmesi. <laughs> Göreceksin lan. Lan yapma, ne yapıyorsun oğlum pantolona?
Bekle bekle. Ne var?
Manyak mısın Johnny?
O hayvan da ihtiyaçları var.
Ha? Ne? <laughs> Hayvan. Hayvanın yaşam enerjisini almışız.
Uyan gel.
Kaybettiğim aşklar.
Ben şurada bir tane de drop'unun yanında.
Evet, evet benim burada. Sana rajya. Beyaz, Ömer sana rajlayan beyaz kanka. O da beyaz. Çok iyisin.
Tamam, benim bana kaç öldü.
Ne oldu Johnny? Miyavlayıp durma. Pantolonun anasını ağlatmışsın.
İşim gücüm taş.
Adam.
Bir daha iniyor oğlum.
Hı hı. İndi kanka. 88. Arkadaşı da iniyor. İndi. Bana bakıyorlar. Arka füze. Arkadan füze. <laughs> Oğlum.
Ne oluyor?
Johnny rahat dur oğlum. Johnny bir şey yok oğlum.
Bana gelmeye devam ediyorlar ki. Anasını satayım, yapı koyamadım.
Çok iyisin.
Kanka. Bu sefer öleceğim.
Ölmeyeceğim. Ben fight'e girdim adamla, merak etme. Ah!
Roket geliyor.
Kanka.
Ben da kaçtım roketten. Baktım yavaş yavaş sesi gelmeye başladı. Bir daha geldi oğlum.
O öldürdüğün adamın arkadaşı.
Tam sıçtılar benim ağzıma o zaman.
Öldüm ben.
Ben de öldüm, hayır.
Ömer şimdi ay! Ah! Adamın ağzına atlamışım kanka.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Yardım edin. Aa!
Kalbi. Oha.
Aa!
Oha.
Aa! Doktor! Kanadı kafa. Paramı umayla. Allahümme yarabbim. Şaka bir fuck kimsenin merhaba. Yanımda Ömer var. Ömer takipçilere <laughs> merhaba demek ister misin?
Ne kadar real?
Ne kadar real.
Ne kadar real?
Arkadaşlar Ömer sizi sevmiyor, ben diyeyim. Ben diyeyim. Özellikle savcı diye birini sevmiyormuş. Ne öyle mi?
Haydi.
Ya savcı desin. Savcı?
June.
Yok babuş yok. Onlara geliyorsa ben de onlara geliyorum.
Yediler yediler. Vallahi yediler vallahi.
Dışarıda fight'tayım.
Kanadım.
Duygularım. Yapım bitti. Beyaz kanka.
Kaçıyorlar.
Gel bana gel bana gel.
Gel yanıma yanıma.
Ha, nasıl geleceğimi bilmiyorum. Tamam o da olur. Geliyor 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 geliyor. Evet, oraya çıkamam tamam.
Ömer beni full box aldı şerefsiz.
Altın kırdım şerefsiz. Şurada aşağı.
Çok iyisin. Ya yapım yok.
Abi.
Ya aptal aptal oynuyor şu oyunu ya. Sık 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 sık. Tövbe estağfurullah, çok korktum.
Sıkıyorum sıkıyorum. Yukarı çıktı yukarı çıktı.
Çok iyisin be. Ne oldu lan gevşek.
Ne oldu lan Nikolay? Sağa koymak Nikolay.
Arkadaşı geliyor.
Yeni içtim yeni içtim.
Arkadaşı değil. Başka bir insan.
Arkadaş değil mi? 105.
Aa!
Öldü.
Oğlum sen neler yapıyorsun? Öbürü beyaz.
Birini düşür. 3 kişi var oğlum burada.
Bembeyaz bembeyaz.
Takım olmayan biri var burada.
Öldürdüm. Tamam.
Helal. Tamam bu rastgele bir bu kim bilmiyorsun.
Bu şey kanka, bu daha deminkinin arkadaşı.
Ha, nerede? Evde galiba.
Evet evde.
Evde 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 alt katta.
Arkadaşı geliyor. Arkadaşı geliyor.
Kanka canaz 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 beyaz yiyor.
Hayır hayır hayır.
Helal.
Oh!
R'ye basayım mı?
Basma. Lahmaç lahmaç. Kanka o shotgun şarjlı ama haberin olsun.
Tam benim çatkan var ya, onu kullanamıyorum ben.
Düşürdüm arkadaşını. Başka başka adam.
Neredesin? Bitti mi?
Aa.
Yok, geliyor. Nereye gitti? Kaçtı galiba.
Kaçtım gibi. Kaçmadım yani, yanındayım. Mini basacağım sadece.
Ben 44 vurdum adama.
Aa, kaçtı kaçtı, o kaçtı. Beyaz beyaz.
Kaçtı ya.
Ah be şerefsiz.
Tutturamadım ki ben hiç.
3 2 1. 3 2 1. <laughs> Alanla beraber.
Kaçmam, kurtulmam lazım burada.
Ah ah. Ömer Ömer. Hasan abi kazanacağım. Hasan abi. Altına bir daha at, öleceksin. Oh, oh. Oh. Wow.
Demek çok çete arkanda. Come seni sold out.
Bas bas mini bas mini bas. Sakin.
Bir elime mini geldi sandım.
Sakin sakin. Ömer Ömer Ömer. Ömer Ömer. Allah'ım yarabbim.
Kim kazandı? Kim kazandı? Hasan abi kazandı. Hasan abi kazandı.
Evet, şimdi nereye gidelim? Çin'e gidiyoruz.
Çin.
Çin Çin Çin.
Güzel.
Çince rap. Çince müzik. Otobüsten inince kırmızı halı serdiler. Portakalı soymadan içinden ne çıkacağını bilemezsin. Arkamızda. Fight. Ömer biz arada kalacağız kanka ya.
Kayacağım sandım, kayamadım ya.
Sen hep bir kayma peşindesin ama.
Olmadı.
Ben de hoş bir adamım ama.
Alamadım hiçbir şey.
Neyse. 36. Düştü.
Neredeler? Tamam, gördüm. Şurada biri.
Neredeler amca, neredeler?
Deler Beşiktaş'ta hep Yunuslar.
104. Beyaz yiyor.
Hı hı. Hop İsmail kamera gidiyor.
Hop kamera gidiyor. İsmail.
Hala beyaz yiyor. Basamayacağım.
Düştü.
Evet. Şurada galiba adam var.
Nerede? Sayın Bezvanlar.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Burnum kaşınıyor kanka. Benim kedilere alerjim var ya. İçeride cam basıyor.
Bas.
Ben sana
Shotgun sık. Öldü.
Ben sana ben. Ben niye çok iyiyim oğlum? Ben ya orada yoktum bile.
Aa, ben arkadaşını düşürdün sandım. Dehre'yi gördün mü Dehre?
Oldu.
Bir dahre gördüm ben orada.
Canım da öldü.
Arkadaşı geldi. Ha!
Hayır. Hayır. İyisin mi? İyisin mi?
İyi değilim.
İyi değilim ben. Anlamsız geliyor.
Allah ben kahretmesin.
Ömer. Bana sen <laughs> lazımsın.
Ben de ölüyorum dur. Düşürdüm şerefsizi.
Çok iyisin. Kanka ağacı kırsana şu ağacı. Birisi atladı, ağaçta biri var.
Hangi ağaç? Yapamadım, mermim yokmuş. Arkamda birileri var benim, onlarla fight'ta. Altlarını kırdım ilk ben.
Geliyorum. Oğlum sen neredeymişsin? Bana birisi bir yerden sıkıyor ama kimin nereden sıktığını anlayamayacak kadar zala oldum.
Estağfurullah.
Mamalak ettiler kanka beni gerçekten. No joke.
Senin o tarafa geleyim mi?
Gelme.
Beni de sıkıştırıyorlardı zaten, bari beraber fight atalım.
Kanka bana Dehre'yi gösterecekler birazdan.
Sen al şunu.
Oh eyvallah. Ay ay ay, gel gel içeri gel. <laughs>
Ben yine nereye gidiyorum acaba? Bir çekime gidiyorum yine. Başka bir şey. Ay ay ay.
Momo. Aha birisi iniyor la.
İki kişi indi.
Aa sen. Aa ben senin canın full değil. Ben bastım. Sen niye basmadın?
Tamam biliyorum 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 biliyorum. Olsun, senin ayakta kalman lazım.
Sen niye basmadın? Kanka şurayı gösterme, orada biri var.
Ya oraya göstermeden nasıl yapacağım yine?
Bilmem.
Şu tarafa geçeyim.
Aa altımızdaymış o.
Geliyorlar galiba. Galiba yok, geliyorlar.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Geldi.
R bassana.
Bir R yok ki.
Ananın ki. Ne demek yok?
Elinize vereyim o zaman.
Nasıl yok? <laughs> Kanka. Ömer kendine iyi bak.
Has. Ağaçta pustu.
Bitirdi şerefsizler ya. Sen de. <clears throat> Kara kediye vurdum biraz.
İşte göre...
Aha görüyorum lan.
İnemiyorum aşağı.
İnme, ne yapacaksın?
Bu ne la?
Allah. Aldın onu. Çok güzel.
Dehreyi gördün mü?
Aha aldım. O pompalı daha iyi değil mi? Allah Allah.
Daha iyi. Benim dehre daha iyi. Kara kedi kaçtı ya. Oo, son 5 kişi lan.
Bir arkada can basacak bir şey yok mu hiç?
Hiç yok. Şu dehreyi alabilirim ama. Oğlum ben dehre deyip duruyorum bak bunlar videoya çıkacak.
Evet.
<laughs> Nasıl? Bir daha bir daha yo bir daha bir daha. Nasıl? Nasıl? 50'lik yok mu ya?
Pardon. Aa, yok ya.
Ayak. What the fuck, bana kim harcayabilir?
Ben görmüyorum bunları. Kara kedi.
Ha, sen görmedin mi ayak?
Ben şey yok. Sen gözükmüyor ya. İzliyorum ya. Sen kaç vurduğunu falan da görmüyorum ben.
Ha evet. Of çok sıkıntı şu an. Sandım artık bitti. Alıp kalpten gitti. Bana gel dedi. Kanka nereden sıkıyor bu ağaçta şerefsiz şerefsiz şerefsiz.
O ağaçta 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 ağaçta.
Ayak bu sefer ayak. Oy. Bir daha bir daha yok. Bir daha ağaca çıkan.
Çıkma işte, kal durduğun yerde.
Bir daha ağaca çıkan olursa.
Sen çık. Yanında ağaç var, çık.
Allah'ım. Allah'ım yarabbim.
Son onlar.
Hı hı. Ben de sonum.
Geçmiş olsun sana.
<laughs> Ben de sonum.
Alırsın ya.
Oh!
Biraz zor da alırsın ya. Ağzını kıracaklar. Medkit de gitti. Oo.
Medkit de gitti.
<laughs> Bir insan daha ne isteyebilir ki?
<laughs>
Mış gibi miş.
Hmm. Bir de yanımda.
Allah.
Oo. Bir de yanımda.
Aha aldın. Vallahi aldın. Hadi.
Vallahi aldım. Vallahi aldım.
Rahat rahat rahat.
Dur, dur.
Ağacı takılsam bitmişti bu oyun.
Oy!
Helal.
<laughs>
Çok iyisin.
Derse geç kalmamam gerek.
Kızakları unutmam gerek. Çayı içmemem gerek. Gerek, gerek. Allah Allah gerek.
Helal. Eline sağlık.
Eline sağlık Ömer'im, senin de eline sağlık. Bu da böyle videosu arkadaşlar.
Estağfurullah.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Nasıl öptüm ama?
Çok mükemmel.
Seni de öyle öperim Ömer'im. <laughs> Söylesene bir daha.
Niye ya?
Söyle bir daha söyle, anlamadım orayı.
Bana özel dedim ben belki.
Orayı söyler misin bir daha?
<laughs> Olmaz, söyleyemem.
Bir daha söyle bak. Bir daha, bir daha yok.